Başbakan Erdoğan, Dünya Kız Çocukları Günü münasebetiyle düzenlenen Kız Çocuklarının Eğitim ve Öğretiminde Yeni Politika ve Uygulamalar Çalıştayı'nda konuştu. Kız çocuklarının eğitiminin önemine değinen Erdoğan, bizim iyi eğitim almış anne babalara ihtiyacımız var dedi.
Bizim tarihimizde, bizim medeniyetimizde, bizim köklü aile yapımızda çocuklar arasında kadın ile erkek arasında ayrımcılık yoktur. Kim ki kadına yönelik ayrımcılığı, kadına yönelik şiddeti bir adet, bir gelenek olarak lanse ediyorsa, kim ki kızlara ve kadınlara yönelik insanlık dışı muameleyi meşru göstermeye çalışıyorsa, o cahiliye döneminin temsilcisidir, cahildir. Çok açık söylüyorum, insanlıktan nasibini almamıştır.
Kız çocuklarının okumaları için 11 yıldır büyük bir mücadele verdiklerini ifade eden Başbakan, sadece Haydi Kızlar Okula kampanyasıyla 350 bin çocuğun okullu olduğunu söyledi. Erdoğan, artık üniversitelerde başörtüsü sorunu kalmadığını da kaydetti.
Kız çocuğunu okula göndermeyen anne babalar yıllarca eleştirildi. Erkek çocuğunu okutan, kız çocuğuna ayrımcılık yapan, kız çocuğunu ilkokuldan sonra hemen Anadolu tabiriyle kocaya veren anne babalar hep eleştirildi. Ama kız çocuklarını okul kapılarından çevirenler görülmedi. Kız çocuklarını ikna odalarında işkenceye tabi tutanlar görülmedi. Üniversite kapılarında kız çocuklarının onurlarını zedeleyen uygulamalar görülmedi. Kız çocuklarını okutmuyor diye anne babaları eleştirenler üniversite kapılarından kız çocuklarını geri çevirdiler. Onları evlere kapatmak istediler ve kendi öz eleştirilerini de yapmadılar. Bugün artık bu çarpık zihniyet hamdolsun tedavülden kalkmıştır. 10 yıllar boyunca kız çocuklarını kılık kıyafetlerinden dolayı dışlamak, üniversite kapılarından geri çevirmekte öyle bir cahiliye alışkanlığıydı ve bu alışkanlık artık son bulmuştur. Bu ülkede başı açık kardeşlerimle başı örtülü kardeşlerimin özgürlüklerini, haklarını birbirinden ayıramayacaksınız. El ele beraber yürüyecekler.
Beşiktaş'ta şok bir gelişme yaşandı. Kulüpten yapılan açıklamada kavga ettikleri öğrenilen İbrahim Toraman'la Sezer Öztürk'ün süresiz kadro dışı bırakıldıkları açıklandı.
Bilekle devam oynadığım için bu bir 7 haftayı aldı.
Kararın Futbol Genel Direktörü Önder Özen ve Teknik Direktör Slaven Bilic'in talepleri doğrultusunda alındığı belirtildi.
İstanbul Silivri'de bir genç etrafını saran kişiler tarafından tekme tokat dövüldü. O anlarsa saniye saniye kameraya yansıdı.
Polis geliyor!
Olay dün gece yarısı Silivri sahilinde yaşandı. İki grup arasında yaşanan kavganın ardından bir taraf karşı gruptan bir gencin yalnız olduğunu gördü. Gencin üzerine yürüyen grup çembere aldıkları şahsı feci şekilde dövdü.
Ulan polis geldi, polis! Polis geldi!
Çık oradan Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Öfkeli gençler bir süre sonra vatandaşların araya girmesiyle sahilden uzaklaştırıldı. Nobel Barış Ödülü'nün sahibi açıklandı. Ödüle başkanlığını Türk Büyükelçi Ahmet Üzümcü'nün yaptığı Birleşmiş Milletler bünyesindeki Uluslararası Kimyasal Silahları Önleme Örgütü layık görüldü. Bu yılki aday listesi 259 adayla bir rekora da imza attı. Listede Pakistan'da kız çocuklarının okula gitmesi için yürüttüğü kampanya nedeniyle geçen yıl Taliban'ın silahlı saldırısına uğrayan Malala Yousafzai'la Amerika'ya ait gizli belgeleri WikiLeaks'e aktaran Amerikalı asker Chelsea Bradley Manning de yer alıyordu. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, 2013 Ocak-Eylül dönemi bütçe gerçekleşmeleriyle yıl sonu ve 2014 bütçe hedeflerini açıkladı.
9 ayındaki açık bir önceki senenin üçte birinden daha az. Aynı şekilde faiz dışı fazla geçen sene 25,2 milyar liraydı.
Bütçe büyüklüğünün 436,3 milyar lira olduğunu ifade eden Şimşek, 2014'te bütçe açığının 33,2 milyar lira olmasının beklendiğini söyledi.
Bu sene 39,9 milyar lira olarak hakikaten tüm bu rakamlar 9 ayda bütçe performansının son derece güçlü olduğunu, uygulamaların başarılı olduğunu ortaya koyuyor.
Bakan Şimşek, kamuya 74 bin personel alınacağını da açıkladı. Kamuya geçmiş yıllardaki kadar alım yapamayacaklarını belirten Şimşek, emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri, doktor, yargı, engelli istihdamına ise müdahale olmayacak dedi.
Bu dönemde bütçe gelirleri bir önceki yılın aynı dönemine göre pardon, giderler %14,1, gelirler ise
İstanbul başta olmak üzere 4 ilde düzenlenen uyuşturucu operasyonunda toplam 1 ton 50 kilo esrar ele geçirildi. Operasyon kapsamında 11 kişi gözaltına alınırken şüphelilerden 10'u çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 6.940 lira ve 1000 avro parayla biri tır olmak üzere iki araca da el konuldu. Uyuşturucu yüklü kamyona gerçekleştirilen operasyonsa polis kamerası tarafından saniye saniye görüntülendi.
Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz 2013 hane halkı iş gücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde işsiz sayısı 2013 yılı Temmuz döneminde geçen yılın aynı dönemine göre 363 bin kişi artarak 2 milyon 686 bin kişiye yükseldi. İşsizlik oranı ise 0,9 puanlık artışla %9,3 seviyesinde gerçekleşti. İstihdam edilenlerin sayısı 2013 yılı Temmuz döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre 601 bin kişi artarak 26 milyon 99 bin kişi olurken istihdam edilenlerin oranı 0,3 puanlık artış göstererek %46,9'a çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu özel harekat ve operasyon timlerinin ihtiyaç duyduğu korumayı sağlamak amacıyla geleceğin süper zırhını geliştiriyor. Talos ismi verilen proje, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü araştırmacıları, Ordu Araştırma Geliştirme Mühendisliği Komutanlığı'yla savunma sanayinin önde gelen firmaları arasındaki işbirliğiyle gerçekleştirilecek. Demir adam zırhı olarak da adlandırılan tasarım, kurşunlara karşı dayanıklı olmanın yanı sıra kullanılacak nanoteknoloji sayesinde tüm vücudu sararak hem güvenilir bir koruma hem de mobilite sağlayacak. Tasarımın en dikkat çekici özelliklerinden biri de olası bir yaralanma durumunda devreye girecek pansuman sistemi. Yaralanma durumunda zırh üzerinde bulunan sensörler aracılığıyla yara bölgesi tespit edilerek buraya tedavi edici köpük sıkılacak. Chelsea Futbol Kulübü'nün patronu Rus iş adamı Roman Abramovich, 1,2 milyar dolar değerindeki füze savarlı dev yatıyla Muğla'nın Bodrum ilçesine geldi. Abramovich sabah saatlerinde birlikte tatile çıktığı Metalist Kharkiv takımının yönetim kurulu başkanı Alexander Yaroslavski ile kahvaltı yaptı. İkili daha sonra sıcak havayı fırsat bilerek denize girip güneşlendi. Yaklaşık yarım saat yüzen ve güneşlenen Abramovich daha sonra dev yatıyla Göltürkbükü koylarından ayrıldı. Milyarder iş adamının füze savarlı mega yatı üzerinde 2 helikopter, yüzme havuzları, spa, 2 sürat motoru, 4 jet ski ve 2 mini denizaltı bulunduruyor. Yatın dış kısmı da tamamen kurşun geçirmez zırhla kaplı.
İstanbul'da bulunan Cumhurbaşkanı Gül, Cuma namazını Tarabya Merkez Camii'nde kıldı. Camiden çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Gül, tüm Türkiye'nin yaklaşan Kurban Bayramı'nı kutladı.
Sırası değil burası hep cami.
Abdullah Gül, 2013 Nobel Barış Ödülü'nün başkanlığını Ahmet Üzümcü'nün yaptığı kimyasal silahların yasaklanması örgütüne verilmesini de mutlulukla karşıladığını söyledi.
Önce hepinizin yaklaşan bayramını tebrik ediyorum. Sonra konuşuruz. Evet, ona çok memnun oldum doğrusu. Kimyasal silahlarla işte mücadele örgütü. Onun başında biliyorsunuz bizim eski müsteşar yardımcımız, büyükelçimiz Ahmet Üzümcü var. Ben daha önce orada da geçen sene gidip konuşma yapmıştım. Dolayısıyla bir Türk'ün başında bulunduğu böyle uluslararası bir örgütün Nobel Barış Ödülünü atmasından büyük bir memnuniyet duydum. Hepsini tebrik ediyorum. Kimyasal silahlarla mücadele, aynı nükleerle mücadele, nükleer silahlarla mücadele gibi önemlidir. Bunların hepsi kitle imha silahı çerçevesine giriyor. O bakımdan örgütün başarılarından büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ayrıca başında da böyle bir değerli bir Türk diplomatın olduğu bir dönemde böyle bir ödülü kazanmasını da gayet anlamlı buluyorum.
Tayvanlı bir annenin köpekler ve bebeğiyle çektiği video izleyenleri güldürüyor. Köpeklerin 7 aylık bebeğini emeklemeyi öğrenmede yardımcı olduklarını söyleyen anne, köpeklerin de bebeğinin de durumundan memnun olduğunu söylüyor. Ancak görüntülere bakıldığında köpeklerin bebeğe değil, bebeğin köpeklere emeklemeyi öğrettiği görülüyor. Bu kez gelin çaldı, damat oynadı. Görüntüler Muğla'nın Ula ilçesinden. Karabörtlen köyünde hafta sonu gerçekleştirilen düğünle Mustafa Karadere ve Hacer Solak dünya evine girdi. Düğünü ilginç kılan olaysa gelinin davulcunun elinden davulu kapıp çalmaya başlamasıyla oldu. Herkesi şaşırtan gelin Hacer Solak önce kaynanasını ardından damadı oynattı. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam eden düğünde gelin, damat ve davetliler doyasıya eğlendi.